Kıymetli izleyicilerimiz, Yalova'mızdaki keşfimize devam ediyoruz. Şu anda merkezden uzaklaştık, Çınarcık'a doğru geldik. Yanımızda Sinan Bey var. Sinan Bey, hoş geldiniz programımıza.
Siz de hoş geldiniz. Şeref verdiniz.
Çok teşekkür ederiz. Nasılsınız?
İyiyim, sağ olun. Siz nasılsınız?
Bizler de iyiyiz. Çok teşekkür ederiz. Programımıza başlayacağız ama öncesinde minik bir sizi tanımak istiyoruz.
Ben Çınarcık'ta doğalgaz tesisat işlerini yapıyorum. Polat Yapı olarak geçiyor firmamızın adı. Burada aşağı yukarı 13 senedir falan faaliyet gösteriyoruz. Genel tadilat işleri yapıyoruz. Bir de doğalgaz ve sıhhi tesisat işleriyle uğraşıyoruz.
Anlıyorum. Peki burada sürecimiz ne şekilde işliyor?
Yani kışın işlerimiz genel olarak biraz düşük oluyor. Yazın biraz daha hareketli oluyor. Bu şekilde gidiyor yani. Şu anda piyasa biraz daha düşük olduğu için, yani durgun olduğu için çok fazla bir hareket yok. Yani ufak tefek koşturuyoruz.
Peki müşteri memnuniyetinizi nasıl sağlıyorsunuz Sinan Bey?
Müşteri memnuniyeti biz elimizden en iyisi neyse onu yapmaya çalışıyoruz. Zaten malzemeden de hiçbir şekilde kaçmıyoruz. Doğrusu neyse onu yapmaya çalışıyoruz.
Anlıyorum. Peki böyle güzel, böyle büyük bir işletmede kaç kişilik bir ekip var?
Şu an ekip olarak 4 kişiyiz. Tabii yeri geliyor 10 kişi de oluyoruz, 15 kişi de oluyoruz. Yani işin yoğunluğuna göre değişiyor bu.
Sadece Yalova Çınarcık'a mı hizmet veriyorsunuz peki?
Yalova Çınarcık, başka yerlere gitmiyoruz yani. Teklifler oluyor ama gitmiyoruz.
Tabii Sinan Bey, anlıyorum. Fakat burada sadece belli başlı işlerin yapılmadığını biliyorum. Sizin farklı sektörlerde de aktif olduğunuzu biliyorum. Örneğin şu anda burada motorlarımız var. Biz birazcık bilgilenebildik sayenizde ama izleyicilerimiz de oldukça merak ediyorlar.
Şimdi motorlar şöyle, bizim asıl işimiz doğalgaz, sıhhi tesisat ve tadilat demiştim zaten. Motorlar da şöyle, ek olarak motorlu araç alım satımı da yapıyoruz. Bazı dönemler bazı işleri etkiliyor. Mesela pandemide bazı işler etkilendi, bazı işler etkilenmedi. Şimdi etkilenen işimiz hangisi ise öbürü onu besliyor ya da bizi besliyor. Bir şekilde ayakta tutuyor. Zaten iki iş birden yapmadığımız zaman ayakta durma şansımız yok.
Anlıyorum. Yani iktisadınızı sağlamak için aslında farklı sektörleri bir arada getirmeye çalışıyorsunuz.
Evet. Aslında o da bizim işimiz. Yani bunu yasal olarak yapıyoruz. Onunla ilgili bir şeyimiz yok yani kaçak falan yapmıyoruz yani.
Peki Sinan Bey, sizin profesyonelliğinizin sırrı nedir? Diğerlerinden ayıran özelliği nedir Polat Yapı'nın?
Şimdi burada insanlar şunu istiyor. Aslında daha çok şimdi işlerde bazı ufak tefek kusurlar olduğu zaman siz insanlara karşı yalan konuşmadığınız sürece, gününde saatinde işinizi teslim ettiğiniz sürece insanlar bazı ufak tefek şeyleri görmüyorlar. Burada asıl mesele güven meselesi. İnsanlar onu istiyor. Yalan dolan olmayacak şekilde gününde saatinde yapılmasını istedikleri için biz de elimizden geldiğince buna dikkat ettiğimiz için genelde de tercih ediliyoruz o yüzden.
Peki samimiyet ve güven aslında bizler için başrolde. Sosyal medya hesaplarımızdan bahsetmemiz gerekiyor.
Sosyal medya hesaplarımızda zaten bir Facebook'ta en çok kullanıyoruz. Polat Yapı diye yazıldığı zaman zaten çıkar o.
Anlıyorum. Çınarcık'ta nerede yapımız?
Burada Harmanlar Mahallesi, Poyraz Caddesi'nde Uğur 2 Apartmanı. Bizim adresimiz burası. İşleri olan arkadaşlar da gönül rahatlığıyla gelebilir, işlerini yaptırabilirler.
Üzülerek röportajımızın sonuna geliyoruz fakat sizden kapanmadan önce son bir söz istiyoruz.
Yani bizi tercih etsinler. Sıcaklık evinizde, paranız cebinizde kalsın.
Sıcaklığı evinizde, paranızı cebinizde olmasını diliyoruz efendim. Bir sonraki durağımızda görüşünceye dek şimdilik hoşça kalın.